Şimdi bugün pazartesi, saat kaç? Hah, bir tane insan bulduk. Nagasaki sanki atom bombası atılmış. <laughs> Herkes ölmüş yani. Ya böyle bir şehir, böyle bir şey olamaz. Yani Vancouver'a benziyor arkadaşlar. Seattle'a benziyor. Tabii İstanbul Yeditepe ama İstanbul'da tepe mepe kalmadı. Çok güzel doğası, tabiatı. Ama bir sakinlik var şehirde. Herkes hani çok güzel bir tabir var ya. Herkes işinde gücünde. İşinde gücünde. Ya sokaklarda insan yok. Yani yok işte. Yok. O bizde değil mi Seda? Türkiye'de böyle gece gündüz sokaklarda o Eminönü'nde o insanlar niye yürüyorlar o kadar? Ne var orada? Yani ne için ne olmuş yani? Bir ham madde almaya falan mı gelmişler? Ya turistik bölgesinde de bu